Şimdi offside tespitinde bayrak yönlerine bakacağız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Ee, offside'ı tespit ettiğimiz ilk anda bayrağı dik bir şekilde yukarı doğru çekiyoruz. Ondan sonra offside'ı tespit ettiğimiz alana bakıyoruz. Eğer bize yakın bir bölgedeyse, kırk beş altmış derece aralığındaysa yakın gösteriyoruz. Yani yere doğru bakıyor bayrak. Eğer orta alanda bir yerde olursa, böyle kale çizgisine yakın bir yerde olduysa dik bir şekilde doksan derece açıyla gösteriyoruz orta alana doğru. E, baktık bizden uzakta, uzak kenarda olan bir bayrak, şey, bir offside olduysa uzak kenara doğru gösteriyoruz. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Evet, burada bir tuhaf bir ilginç olay yakaladım. Onu size izletmek, izletmek istiyorum.
Goes back to Doolan, he shoots, he scores!
Bakın burada gol oluyor.
He's got his first goal of the season, and he will feel over the moon about
Net bir şekilde golü gördük.
İskoçya Championship Ligi'nde Partick Thistle takım oyuncuları başlarına geleceklerden habersiz attıkları gole seviniyor.
Yardımcı hakem ne olduğunu anlayamadı. Evet, sonra taç gösterdi.
And something's happened.
İnanılmaz.
Chris Doolan'ın attığı golle skoru bir sıfır yapıp öne geçtiklerini sanıyorlar.
I don't think this is counting for some reason.
Stat'taki herkes golü görüyor.
See what's going on here.
Bir kişi hariç, maçın yardımcı hakemi.
Beyond the goal line, Doolan shot, blocking the goalkeeper.
Hakemi de ikna etmeyi başarıp golü iptal ettiriyor.
Everybody's round the referee, and it is throw. What's he given?
Gerçekten inanılmaz arkadaşlar.
What on earth is he given?
İşin aslı görüntüyü tekrar izleyince ortaya çıkıyor.
Clue what he's given to Doolan.
Her şeyden önce topun net bir şekilde çizgiyi geçtiği ve ağlarla buluştuğu görülüyor. Ama yardımcı hakeme dikkat. Top ağlara gidince orta saha çizgisine koşması gerekiyor. Ama topun kale çizgisini geçtiğinin farkında değil, o yüzden bekliyor.
What's going on here?
Greenock Morton'lu futbolcunun golü yediği için sinirle vurduğu top dışarıya çıkıyor ve yardımcı hakem taç için bayrağını kaldırıyor.
I don't think this is counting for some reason. See what's going on here? No,
Olan Partick Thistle
Burada bir anlık dalgınlıkla herhalde göremedim mi ne olduysa, top girdi çıktı oldu çünkü bir anda ama kaleye girdi net belli. Orada gol yediği için sinirlenen rakip oyuncu topu vuruyor, taça çıkıyor ve yardımcı hakem ne olduğunu anlayamadı. Hakem halbuki golü vermişti. Gerçekten tuhaf bir olay. Şimdi offside tespiti örneklerine bakacağız. Bakın burada kaleci. Burada savunma oyuncusu. Hücum oyuncusu pardon, hücum oyuncusu. Offside pozisyondaki bir hücum oyuncusu kalecinin gö-, görüş çizgisini engellemiyor veya rakibiyle top için müdahaleye girmiyor. O yüzden burada offside olmuyor. Bakın kalecinin görüş açısı burası ama hücum oyuncusu burada. Top buradan geliyor. Vuruluyor kale. Hiçbir şekilde offside yok. Burada offside pozisyondaki bir hücum oyuncusu, yani şu.
Topa doğru koşuyor fakat rakibin topla oynamasını ya da oynayabilmesini önleyemiyor, önlemiyor. Rakibiyle top için mücadele girmediği için köşe vuruşu oluyor. Bakın top atılıyor, defansa çarpıyor ve kornere çıkıyor. Bu çocuk, bu oyuncu da engellemiş bir şekilde. Offside pozisyondaki bir hücum oyuncusu, yani şu A'da gösterilen, topa doğru koşarak rakibinin topla oynamasını veya topla oynayabilmesini engellemek için rakibiyle top için mücadeleye giriyor. Daha deminki örneğin aynısı, sadece burada top için mücadeleye giriyor ve rakibini engelliyor. Bu da offside oluyor. Tespit örnekleri iki. Ee, offside bakalım burada takım arkadaşı A tarafından atılan şut kaleciden geri dönüyor. Şimdi şut çekiyor çocuk, yani oyuncu. Top geri dönüyor. Top tam şuraya düşüyor şu an. Oyuncu B offside pozisyonunda değil. Şu B oyuncusu offside pozisyonunda değil çünkü önünde mavililer var. Rakip var. Ve e, topla oynuyor. Offside pozisyonunda olan oyuncu C ise cezalandırılamaz. Şu C olan cezalandırılamaz. Çünkü topa dokunmuyor ve bulunduğu pozisyondan bir avantaj sağlamıyor. Şimdi topla oynayan B oyuncusu, C oyuncusu sadece orada bulunuyor, yani pasif offside'da. Hiçbir şekilde offside'a karışmıyor. O yüzden bu offside değil. Takım arkadaşı A'nın çektiği şut buradan çekiyor. Bir rakipten sekiyor ama yön değiştirerek hücum oyuncusu B'ye geliyor. Takım yani A'nın takım arkadaşı B'ye geliyor. Daha önce offside pozisyonunda bulunan ve bu oyuncu topla oynadığı veya dokunduğu için offside'la cezalandırılır. Çünkü bilerek oynama yok. Kurtarma yok. O yüzden offside oluyor. Rakibine müdahale etmeyen hücum oyuncusu şu arkadaş. Offside pozisyondayken takım arkadaşı A rakip kaleye doğru koşan ve offside pozisyonunda bulunmayan oyuncuya pas veriyor. Ve oyuncu takım arkadaşına ve oyuncu B iki takım arkadaşı C'ye pas veriyor. O da buradan pas veriyor. Hücum oyuncusu C offside'le cezalandırılamaz çünkü top kendisine atıldığı anda offside pozisyonunda değildir. Bakın şimdi şöyle bir şey var. A rakip kaleye koşuyor. B bire pas veriyor. Ondan sonra B bir offside olmadığı için buraya doğru koşuyor. Buraya doğru koşarken mavileri geride bırakıyor ama ilk koşmazda anında topla buluştuğu anda offside'de değil. Koşuyor. Bu maviler buraya gelmediği için C'deki arkadaş toptan geride olduğu için offside pozisyonunda değildir. Burada da son kez olarak bir hani gerçekten çok güzel bir offside kararı iz- izleyelim dedim. Hep beraber izleyelim. Buyurun.
Gelmedi Timuçin'e. Traore, Ömer.
Traore. Ömer'e doğru. Ömer.
Bakın aldı gidiyor.
Ömer hareketlendi ceza sahasına. Ömer Erman karşısında. Ömer. Ömer. Pas vermeyi düşündü önce.
Evet, vuracak. Çekti.
Ardından bir gol pozisyonu. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol.
Hakem golü verdi.
Yine Serdar Özbayraktar. Yardımcısına bakıyor Ser Serkan Tokat. Ve yardımcı koşunca orta çizgiye golü verdi maçın hakemi. Tekrar tekrar izleyeceğiz. iki sıfır.
Şu an golü verildi.
Elazığ Spor iki, Albimo Alanya Spor sıfır oluyor durum.
Evet bakın.
Bakın burada Ömer pasını veriyor.
doksan beş. doksan beş numaralı oyuncudan hücum oyuncusundan sekiyor top.
Savunmadan dönüyor. Değerlendirmesini yaptı.
Ve offside'deki oyuncuya gidiyor.
Savunmadan geldi, değerlendirmesini yaptı. Öyle tahmin ediyorum ki burada yardımcı hakem Serkan Tokat açık bir şekilde yardımcısına baktı. Erdinç Sezer Tam'a. O golü verince Serkan Tokat da
Evet, şimdi yardımcı.
orta alanı gösterdi. Bir kırmızı kart var maçın hakeminin elinde. Kırmızı kart mı çıktı? Pozisyonu tekrar izlerken
Buralar çok da önemli değil ama şöyle biraz daha izleyelim.
hayır, kırmızı kart değil.
Yardımcı hakem burada offside olduğunu belirtiyor.
Düzeltiyorum.
Futbolcunun.
Böylesine bir tartışma ortamında o düdüğün rengi bizi yanılttı ama şu anda Erdinç Sezer Tam Serkan Tokat'a bir şeyler söylüyor.
Topun ondan bilerek kurtarmadığını söylüyor.
Konuşuyorlar aralarında. O düdüğün rengi bizi yanılttı. Kırmızı kart sandım az önce.
Evet, offside'ı verdi hakem.
Evet.
Beraber konuştular ve offside'ı verdi.
Golü
Evet, videom bu kadar arkadaşlar. İnşallah offside'ı daha iyi bir şekilde anlamışızdır. Bundan sonra dikkat edelim offside konumuza. Şimdi kavram haritasını son bir kez size daha göstereyim. Daha önce hazırladığım bir kavram haritası vardı burada. Offside'ı ortaya koydum. Offside nedir? Offside pozisyonu, offside ihlalinin gerçekleşmediği durumlar, bayrak gönderi, offside olan durumlar, offside olmayan durumlar. Bunları konu konunun içinde vermiştim zaten. Az sonra da Kahoot'taki sorularımı göstereceğim. Tekrar buradan okuyabilirsiniz. Teşekkür ederim.